Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft TikTok bölüm 43. Nereden izliyoruz hemen bakalım. Crazy Fox Minecraft izleyeceğiz. Ona izleyeceğiz. Hadi bakalım bir başlayalım. İlk önce bir drop haritasıyla başlayacak. Tamam. Suya atladı, ardından bunu yaptı. Bir drop haritası yani. Ama mobilya yapmaya geçti şimdi. Su şişesi de patlatıyor. Hiç mod olmadan bunları yapıyor adamlar. Nasıl yapıyorlarsa bilmiyorum. Su kapılı yerleştirdi ve bu bir kanepe oldu. Ya da koltuk. Tekrar bir dropper haritası var. Oradan atlıyor. Geçiyor. Oraya. Suyu ya. Ardından bitiriyor. Şimdi ne yapacak? Harita masası, kürsü, bir masa mı yapacak? İşletme masası. İşletmecinin masası. Bir bakalım. Altındaki rayı kıracak. Sonra tamam. O kral başkan sandalyesi yapmış. Güzel olmuş. Beğendim. Tekrar bir drop haritası. Altta bir beyaz renkli slime falan var. Zıplıyor, bu kadar. Varilleri diziyor. Ardından trapdoor, tuzak kapısı, huni, su. He, huni değilmiş o, kazan. Kazanmış. Yemek masası yaptı sana. Evet, yemek masası. Şimdi ne yapacak? Trapdoor'ları koydu.
Ardından ne yapacak? Ne oldu bu şimdi? Anlayanınız varsa yorumlara yazın. Yatak desem değil. Ne bu? Ha, çalışma masası yapmış. Çalışma masası. Çalışma masası dedim yani şurada ödevlerini yapıyor. Şurada üstte eşyaları var. Şimdi ne yapacak? Üstlerine şey koydu. Bunun adı neydi ya? Unuttum. He, kamp ateşi. Tekrar trapdoorları koydu. Tuzak kapıları yani. Koltuk mu yapıyor? Evet. Şu çocuk koltuğu küçük. Bu da büyük koltuk. Ne yapacak? Ne yapıyor? Beyaz boyaları aldı. Ateşli bir şey yaptı. Sonra bu ne? Tamam. He. Bu ne ya? Böyle bir şey yok. Aa, görünmez şey yapmış. Texture pack koymuş sanırım. Ya da data pack şey yapmış. Açık yerlerde gözükmüyor. Şunlar bak, şunlar fırın olmuş. Oraları da ocak. Modlu değil zaten bu. Modlu yapmıyorlar. Çok güzel olmuş. Beğendim ben. Şimdi ne yapıyor? Yine mi koltuk? Evet. İskelet, trapdoor.
Ya biz de inanıyoruz bunları kendi emeklerine yaptığını. Çok inandık biz ya. Adamlar bir mod kullanıyor, ardından bazı parçalarını kırıyor, şey yapıyor, koyuyor. Ama cidden çok güzel olmuş, ben beğendim. Tamamdır. Oluyor. Bu adam koltukları çok seviyor sanırım ya. Çoğu koltukla ilgili bir şey oluyor. Evet bak, bu azıcık daha güzel olmuş. Ama adam koltuk yapıyor hep. Yine. Ne yapıyor? Roller coaster mı bu? Eğlenceliymiş ha. O da bir kim bilir ne kadar uğraşıyor bunun için. Belki de map indirmiş. Oradan gösteriyordur. Belli mi olur? Adam neden şeyi koyuyor ki fırlatıcıyla? Kendisi koyamıyor mu? Bir amacı vardır ama ben şunun çözünürlüğünü azıcık arttırayım. Tamamdır. Şimdi ne yapıyor? Tekrar aynı şey yaptı. Buna bu arada bug. Bug'la yapıyorlar adamlar. Aa, mezar mı bu? Mezar yaptılar sanırım. Adam bak yine aynı şey yapıyor ya. Ben anlamıyorum bunu. Ne yapıyor şimdi? Keşke anlayabilsem bunu. Adam inandır kendisi koymayacak. Bu ne yapıyor acaba? Evet. Aa. Ne oldu? Hı.
Evet, böyle yapıyor. Yukarı çıkacaklar. Şimdi tam duracakken alttakiler güç verici yer olduğundan dolayı şey yapıyorlar. Yine çıkabiliyor. Aa, yere mi düşecek? Direkt diklemesine düşseydi daha eğlenceli olurdu. Ama yine bak, bu da güzel. Çok hızlı. Vay maşallah. Hıza bak. Yapıyorlar, modla indiriyorlar. Büyük ihtimal bu mod. Şey yapıyorlar. Birkaç tanesini bir şey yapıyorlar. İSM diye mod var. World Edit diye mod var. Öyle modları indirip şey yapıyorlar. Böyle yapıyorlar. Evet. Bitti. Bugünlük videomuz da bu kadar olsun. Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.